Merhaba herkese, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tüyap 2016 Kitap Fuarı'ndan neler aldığıma bakacağız.
O zaman hemen kitaplarıma geçelim.
Cadı Avcısı ve Kral Katili. Bu seriyi çok istiyordum. Zaten sağ olsun Oku Oku her alışverişimde Cadı Avcısı'nın bir ayrıcını gönderdiği için hani almasam içinde kalır da diyebiliriz. Kral Katili de zaten bu ay çıktı diye biliyorum. Bu ay çıktı diye biliyorum. Onun için hani geç kalmadan bu seriyi de tamamladım TÜYAP'ta. Seri zaten içi dışı bir olan bir seri diyebiliriz. Çok güzel ayraçları olan bir seri de diyebiliriz. Bu şekilde bir ayracı var Cadı Avcısı'nın. Şöyle bir içi var. Şöyle şeffaf bir cildi var. Cildi var aynen. <laughs> Cildi var diyebiliriz. Gayet güzel bir cildi var Cadı Avcısı'nın. Ve Kral Katili, yani onun ikinci kitabı diyebiliyorum. Gerçekten bu kitabında ay yapışmış. Bu kitabın da kabına bayıldım. Tabii ki de çok güzel kapları var gerçekten. Yine aynı içi, bunun içiyle onun içi aynı. Ve şöyle de çok efsane güzel de bir ayracı var. Gerçekten bu serinin ayraçları çok güzel. Çok güzel serinin ayraçları. Ve benim de bir ayraç takıntım olduğu için <laughs> benim için çok güzel bir şey. Ve bu seriyi gerçekten çok seviyorum. Ve bir sonraki kitap gerçekten bu fuarın bana kattığı en güzel şeylerden biri diyebilirim. Yani sadece bir iki kitap mı? Ama hayır. Ben bir imza aldım. Gerçekten çok iyi kalpli bir yazardım. Ve hemen imzayla göstereyim sizlere. Güzel de bir imza attım. Bu şekilde bir imzam var. Gerçekten İpek Ongün gibi iyi kalpli bir insandan imza almak beni çok mutlu etti. Ve İpek Ongün'ün Yaş 17 isimli kitabını aldım. Bu kitabı da çok merak ediyordum. İmzası nerede? Bunun imzası biraz gerideydi galiba. Ve bu güzel imza. Diğer güzel kitap ise Dilan Aladağ'dan Romantik Komedisi'nin gerçekten kalın bir kitap.
Ve kitap.
Agapi Yayınları'nın çıkardığı bir kitap. Kitabın fiyatı da 15 TL'ydi diye hatırlıyorum. Ve gayet çok şöyle küçük yazılı olan kalın kitaplardan diyebiliriz.
624 sayfalık kalın bir kitap. Beyza Alkoç'tan Karantina isimli kitap. Ben Karantina'yı gerçekten çok severek aldım. Çünkü ben Beyza Alkoç'un daha önce bir kitabını okumuştum. O da hemen onu da göstereyim. Sınırsız adındaki kitabını okumuştum Beyza Alkoç'un. Ve bir diğer kitaplarımda Bayan Peregrine'ın Tuhaf Çocuklarının Hikayeleri. Bu seri gerçekten çok fazla derecede ilgi görülen bir seriydi. Filmi de çıktı bildiğiniz üzere. Ben de bu serinin posteri de vardı. Posterini eğer bulabilirsem onu da videoya koyarım. Ancak hani daha sonra ya da sonuna ya da araya bir yere eklerim. Ancak pek bulabileceğimi düşünmüyorum. Ancak aldım. Aldım. Ne kadar iki salon falan gezmiş olsam da TÜYAP'ta sonunda buldum ve aldım. Evet, hemen kitaplarıma bakalım. Şu şekilde bu kitapların gerçekten şu özelliğini bayılıyorum bu serinin. İçinde çok garip ve güzel fotoğraflar var ve bu sizin konuya daha fazla adapte olmanızı sağladığını düşünüyorum. Gerçekten çok güzel fotoğraflar olduğunu düşünüyorum. Belki gece okuyunca biraz korkutucu da olabilir. Yani duyguyu iyi etkiledi bence. Görüldüğü üzere böyle çok güzel fotoğrafları görülmüyormuş. <laughs> Ama çok güzel fotoğrafları olan bir seri. Ayrıca hemen göstereyim sizlerle. Tabii içinde ayrıca varsa. Bakmadım çünkü bu kitabı hiç. Olması da çünkü ben aslında çok fazla ayrıcı var. Ama bulamadım. Evet, varmış. Ve bu güzel ayraç var. Evet, serinin ikinci kitabına bakalım bence. Gölge Şehir. Evet, Gölge Şehir ikinci kitabı da. Aynı şekilde bu kitabın da içlerinde farklı farklı fotoğraflar var. Yine güzel bir kitap. Bu şekilde güzel bir ayrıcı var. Ve serinin son kitabı epeyce kalın olan Ruhlar Kütüphanesi. Bunda böyle bir ayrıcı var. Hepsindeki çocukların fotoğrafı, üstündeki kapağındaki çocukların fotoğrafı var. Bu kitabın birinci kitabını okuduktan sonra filmini izleyeceğim. Bakalım hangisi daha güzel. <clears throat> Evet, bu da böyle güzel bir seri. Çok severek aldığım bir seri olan Ada.
Yine çok severek aldım. Daha önce de kitabını okuduğum bir yazarın kitaplarını aldım. Yani Gizem Bilici'nin. Gizem Bilici'nin Bir Yanlış Kaç Doğru isimli kitabını da okumuştum. O da Yakamoz Yayın Evleri'nden bir kitaptı. Zaten Bir Yanlış Kaç Doğru'yu okuduktan sonra internet üzerinden Ateşkes'i okumuştum. Çünkü Bir Yanlış Kaç Doğru'yla bağlantılı bir kitap Ateşkes. Gizem Bilici'nin bir müddet sonra gerçekten yazışına çok beğendim. Ve Gönül Çelen'i neden almıyorum dedim. Ateşkes'i alırken <laughs> Gönül Çelen'i de aldım. Şöyle çok tatlı ayraçları var. Ve Gönül Çelen kahve kokulu bir kitap. Ateşkes de çiçek kokulu bir kitap. Evet, benim kitaplarım bu kadardı. Benim alışverişim bu kadardı. Yani çok böyle başkalarına kıyasla çok fazla kitap almadım. Ancak ben gerçekten kitaplarımda çok memnunum. Videomu beğendiyseniz like butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.